Merhaba arkadaşlar, size bir yeni programla ilgili bilgi vermek istiyorum. Algida ile Kazan indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra nasıl oluyor? Günlük e, şu menüde tam ortada Ye Kazan diye bir seçenek olacak. Şöyle. Buna tıklıyorsunuz. Ve burada e, bir Algida bitiyormuş gibi, Magnum bitiyormuş gibi bir reklam dönüyor, uygulama dönüyor. Ondan sonra size çift para veriyor. Mesela yukarıda bakın, şurada en üst katı sağda altı yüz altmış puanım var benim. Fırsatlara tıklıyorsunuz. Fırsatlarda e, günlük isterseniz yüz megabayt, iki yüz elli megabayt, bir gigabayt internet, fiziğe bir aylık premium aboneliği, D N A, Trendyol, Yemek Sepeti, Razer Gold, Exxen, Blue T V, bunlar da zamanla açılıyor. Bazı zaman kapanıyor. Bitince tekrar kapanmış oluyor. Çek Sepeti, diğeri yüzde on beş indirim, Digiturk, Teknosa, Armut, ev temizliği falan, rahat taşınma tarzında şeyler var. Ee, bunu çift paranıza alıyorsunuz. Size çift paranın yirmi beş puanla gelebiliyor. elli de, yüz de, yüz elli de, iki yüz de gelebiliyor. Onlarla da buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Uygu-, Algida'nın bir uygulaması burası. Ee, insanlara ücretsiz bir şeyler veriyor ve reklamını yapıyor. Ücretsiz reklam gibi bir şey diyebiliriz aslında. Ee, buradan şurada hemen yukarıda profil var. Profilinize tıklayabiliyorsunuz. Hesap bilginiz, adresleriniz, biriktirdiklerim hepsi gözüküyor açıkçası. İki, isterseniz arkadaşlarınızla önerebilirsiniz. Videonun alt kısmında referans kodumu belirteceğim. İsterseniz o referans koduyla üye olabilirsiniz. Sevinirim. Ee, uygulamamız bu kadar. Yani, e, küçük küçük paralarla küçük küçük hediyeler alabiliyorsunuz açıkçası. Kolay gelsin. Teşekkür ederim her şey için. İzlediğiniz için teşekkürler.